Allah! Duyuyorum.
Oo, sniper var. Durma durma, sniper var.
Enemy down.
Nereden vurdu göremedim.
Evet.
Sis var mı Ozi?
Sniper var, evet, bana da vuruyor.
Skill chip ready to
Allah kahretmesin, evet, vurdu bana da.
Dur.
Get the dog tag and help them return.
Yukarıdan bir yerden var. Anlayamadım ama.
Ramazan şimdi mi söylüyorsun?
İlginç. Kaldıramadım da Ramazan'ı ya.
Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm.
Adamı vurayım derken araba geliyor.
Airdrop is coming.
Biri atladı görünmez.
Airdrop has been delivered.
Herkes burada. Lan arkadan dolansana ya.
The revived flight will arrive.
Sen arkadan dolanıyor işte.
Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle.
Gözüküyor ama.
Ha, bir sürü kişi inmiş.
Vur öldür onu. Aa, o kurmamış şeyi. Bak keskin var, dikkat et ha.
Chip terminal is almost ready.
Kaldırıyor adamını. Bomba at, bomba at, bomba at. Kaldırıyor adamı. İleride değil ki, orada adam. Hı.
The safe zone is collapsing.
Aferin. Ama çok kişi var. Çok. Onlar farklı takımı ne?
Helal. Hepsini de aldı vallahi, bravo.
Helal olsun.
Adam ya.
Oh.
Bildiği her şeyi ben öğrettim ona ya. Bak şimdi künyeleri almadan bile tek başına oynar.
Aa, ben ölüyorum. Tamamen.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Bizimle kal, gitme. Baba bak.
Gidiyorum.
Aç gözlü bak, görüyorsun değil mi? Bak bak. Orada altın var, gözü yok ama karnı aç. Şimdi kırmızı böyle et gibi bu, bak bak. Görüyor musun?
Tamam, ben öldüm.
Ecel, ne diyelim?
Yok.
Helikopter var orada bak. Helikoptere binip de gitmeyi de düşünmez bu. Bir de bot yesin. Heh. Bak ya. Gitti nerede atladı ya?